Ben Hüseyin Şahin. 1991'den itibaren bilişim sektöründe yazılım geliştirme uzmanı olarak işe başladım. Son 3 yıldır Mysoft Dijital Dönüşüm AŞ'de genel müdür olarak görev yapıyorum. Mysoft Dijital Dönüşüm AŞ 2008 yılında kurulmuş bir startup. Daha çok butik projeler yapmış bir kurumdu. Benim kuruma katılmamla birlikte bunu daha yaygın müşteri portföyüne taşımayı hedefledik. Bugün itibariyle 5000'i aşkın müşterimiz var. Bunların tamamına yakınını pandemide esasen uzaktan çalışma formatıyla oluşturduk. Onlarca global holdinge ve yüzlerce yurt dışı menşeli şirkete aktif olarak hizmet veriyoruz. Şu an Mysoft Dijital Dönüşüm AŞ'nin aktif olarak hizmet verdiği 3 farklı ürünü var. Bunlardan bir tanesi CRM, Müşteri İlişkileri Yönetimi ürünü. Şu an 126'ın üzerinde ülkede aktif olarak bu ürün fiilen kullanılıyor. Binlerce kullanıcısı var. İkinci ürünlerimizden bir tanesi e-fatura, e-arşiv, e-defter uygulamaları. Burada da binlerce kuruma fiilen hizmet veriyoruz. Yine Ticaret Bakanlığı'nın ileti yönetim sisteminin ilk iş ortağıyız. Kendi sektörünün öncüsü, onlarca sektördeki çok sayıda firmaya fiilen Mysoft Dijital Dönüşüm AŞ olarak hizmet veriyoruz. Gelecek dönemde amacımız öncelikli olarak CRM müşteri ilişkileri yönetimi ürünümüzde İngilizce tüm arayüzleri tamamladığımız için ihracatta büyümek. Mysoft olarak e-dönüşümde rakiplerimizden daha farklı uygulamalar yaparak hedef müşterilerimize daha sıcak olmak için ne yapabiliriz diye düşündük. Tek platformda bütün ürünleri sunan bir yapı çıkardık. İş ortaklarımızla birlikte müşterilerimize bunu sunduğumuzda gerçekten çok ciddi beğeni topluyor ve bu bizi rakiplerimizden ciddi derecede ayrıştırıyor. Biz kendi Ar-Ge kabiliyetimizle her geçen gün esasen ürün fonksiyonelitemizi ciddi arttırıyor ve müşterilerimize daha iyi bir hizmeti daha uygun bir fiyata sunuyoruz. Bu da bizi pazarda diğerlerinden farklı hale getiriyor.
İki tane ofisimiz var. Yıldız Teknopark'ta ve operasyon merkezimiz Tokat Teknopark'ta. Ekibimizde %50 remote çalışma imkanı olduğu halde her gün Teknopark'a gelerek çalışmayı daha severek yapıyorum. Gençlere söylediğim en kritik şey şu. Ya gerçekten bu işi yapabileceğinize inanın. Mevcut şartlarınıza bakmayın. Mevcut şartlar belki sizi bu işi yapıp yapmamakla ilgili tereddüte düşürebilir. Ama siz gerçekten bu işe inanırsanız mutlaka başarırsınız. Birilerini bulursunuz, bir yolunu bulursunuz. Yani gerçekten araştırıcılık ruhunuzu arttırırsanız mutlaka bir çözüm var.